Selamlar. Bugün sizin için e, gerçekten hem çok gizemli hem de çok merak uyandıran bir konuyu masaya yatırıyoruz. Akashic kayıtlar. Elimizdeki kaynaklara baktığımızda teozofik metinler var, kişisel deneyimler, spiritüel rehberlikler, hatta kuantum fiziğiyle böyle felsefi paralellikler kuran analizler bile görüyoruz. Bayağı geniş bir yelpaze yani.
Evet, evet.
Amacımız da aslında bu soyut kavram nedir? Hani nasıl erişildiği iddia ediliyor, neden bu kadar ilgi çekiyor? Kaynaklarınızdaki bilgilerle bunu biraz anlamaya çalışmak.
Aynen öyle. Yani temel fikir şey, evrenin devasa bir hafızası olduğu düşüncesi. Her düşünce, her eylem, her niyet sanki bir yere kaydediliyor gibi.
Kozmik bir kayıt defteri gibi mi?
Gibi, evet. Kaynaklarınızda hem tarihsel kökenleri var bu fikrin, hem de daha modern yorumları. Bakalım neler çıkacak karşımıza.
O zaman e, en temelden başlayalım. Nedir bu akashic kayıtlar tam olarak? Kaynaklar Akaşa kelimesinden geldiğini söylüyor Sanskritçe. Eter veya öz gibi bir anlamı varmış.
Doğru. Özellikle teosofi akımı, hani bu Doğu ve Batı mistisizmini birleştiren felsefe bu kavramı bayağı popülerleştirmiş.
Evet, Blavatsky, Steiner gibi isimler hemen akla geliyor. Bir de Edgar Cayce var tabii, uyuyan kahin.
Evet, evet. Cayce'nin okumaları çok meşhurdur bu konuda. İşte bu isimler, bu kayıtları tüm evrensel olayların, düşüncelerin, duyguların, niyetlerin hepsinin kaydedildiği titreşimsel bir kütüphane ya da bir enerji alanı gibi tanımlıyorlar.
Ve sadece insanlara ait değil, değil mi? Tüm varlıklara ait diyorlar. Geçmiş, şimdi, gelecek, inanılmaz gerçekler.
Çok iddialı bir tanım kesinlikle ve önemli nokta şu, fiziksel bir yerden ziyade daha çok soyut bir alan, hani bir evrensel bilinçaltı gibi düşünülüyor.
Anladım.
Kaynaklarınızda başka isimler de geçiyor. Ruhun yolculuk planı diyen var, Yaradan'ın zihni, evrenin hafızası, farklı şekillerde ifade ediliyor.
Hı hı.
Hatta ilginçtir, Budizm'deki kişisel ve evrensel akaşa ayrımıyla veya İslam'daki levh-i mahfuz kavramıyla da karşılaştıranlar olmuş. Yani her şeyin yazılı olduğu korunmuş levha fikri.
Ama birebir aynı değil sanırım.
Değil, değil. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Hani benzetiliyor ama her birinin kendi bağlamı var. Hatta bazı spiritüelistler daha da farklı bir şey söylemiş. Serbest hafıza diye bir kavram ortaya atmışlar. Yani bilginin mutlak kalıcı olamayacağı fikriyle.
Peki, madem fiziksel bir yer değil, nasıl ulaşılıyor bu bilgilere? İddialar ne yönde?
Kaynaklar daha çok belli bir titreşime, bir frekansa uyumlanmaktan bahsediyor.
Evet, şey gibi düşünebilirsiniz, hani bir radyo istasyonunu ayarlamak gibi.
Doğru frekansı bulunca sesi duyuyorsunuz ya. Anladım. Güzel benzetme. Yöntemler ne peki? Meditasyon falan mı?
Evet, en yaygınları arasında derin meditasyon var, odaklanmış niyetle yapılan dualar, hipnoz, sezgisel rehberlik almak, bir de bu clair yetenekler denilen şeyler var.
Clairvoyance gibi mi? Duru görü.
Aynen, duru görü, duru işiti, yani fiziksel duyuların ötesinde algılama iddiaları. Bazı kişisel anlatılarda da insanlar şey diyor, hani kendimi bir kütüphanede buldum veya bir rehberle konuştum gibi deneyimler tarif ediliyor.
İlginçmiş.
Ama burada önemli bir nokta var, onu atlamayalım. Kaynaklar genellikle bunun bir tür pratik, niyet ve bazen de öğrenme süreci gerektirdiğini belirtiyor. Yani öyle hemen kolayca olmuyor anlaşılan.
Yani kapıyı açıp girmek gibi değil pek.
Pek değil, evet. Erişimin kişinin inançlarına, kendi titreşimsel durumuna, farkındalık seviyesine bağlı olduğu düşünülüyor. Hatta e, Leadbeater gibi ilk dönem teozoflar uyarmışlar. Astral plandaki yansımalar yanıltıcı olabilir, daha saf bilgi için daha yüksek bilinç planlarına ulaşmak gerekir demişler.
Hmm, yani dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle. Güvenilir bilgiye ulaşmak çaba ve ayırt etme becerisi gerektiriyor gibi duruyor. Öyle ilk görünen imgeye hemen atlamamak lazım belki de.
Anlıyorum. Ciddi bir çaba ve farkındalık gerektiriyor anlaşılan. Peki neden insanlar bu kadar çaba sarf ediyor? Yani bu kayıtlara erişmek istemelerinin sebebi ne?
İşte bu da çok kişisel bir soru aslında. Kaynaklara baktığımızda genelde insanlar hayatlarındaki büyük sorulara yanıt arıyorlar. Belki siz de düşünmüşsünüzdür.
Mesela?
Mesela kişisel ve ruhsal gelişim için. Yaşam amacım ne, ruhsal planım nedir gibi sorular veya geçmiş yaşamlardan gelen dersler, tıkanıklıklar varsa bunları çözmek, ilişkileri anlamak, şifa bulmak, hatta yaratıcılığı, sezgiyi arttırmak isteyenler de var.
Oldukça derin motivasyonlar gerçekten.
Öyle öyle ama e, şunu da çok net söylemek lazım. Akashic kayıtlar kavramı son derece ezoterik bir alan. Yani içrek, mistik, bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey değil şu an için.
Evet, bu önemli bir ayrım.
E bazı kaynaklar, hani kuantum fiziğindeki bazı fikirlerle işte her şeyin birbirine bağlı olması, gözlemcinin sonucu etkilemesi, holografik evren teorisi gibi felsefi paralellikler kuruyor ama bunlar daha çok yorumsal benzetmeler. Hani bakın bu fikirler de benzer bir şeye işaret ediyor olabilir gibi. Bilimsel bir kanıt değil kesinlikle.
Anladım.
Dolayısıyla kavramın bu mistik yapısı ve elle tutulur kanıtların olmaması doğal olarak şüpheciliği de beraberinde getiriyor. Bu da çok normal.
Evet, bu dengeyi kurmak lazım. Yani akashic kayıtlar fikri, evrendeki her deneyimin, her niyetin bir iz bıraktığı ve bunun bir şekilde erişilebilir olduğu düşüncesi hem çok büyüleyici hem de üzerinde epey düşünülecek bir konu. İster bir metafor olarak alınsın, ister daha gerçekçi. Etkisi büyük.
Çok doğru söylediniz ve bu sohbeti bitirirken kaynaklarınızdan da ilhamla size şöyle bir düşünce egzersizi bırakalım isterseniz.
Buyurun.
Eğer gerçekten ruhunuzun tüm yolculuğunu, bütün geçmiş deneyimlerini, şimdiki potansiyelini, olası geleceklerini içeren böyle bir kayda, diyelim ki bir anlığa göz atma şansınız olsaydı. Kendi kişisel kaydınıza soracağınız ilk ve önemli soru ne olurdu acaba?
Hmm, güzel soru.
Belki de cevap sorunun ta kendisindedir. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.